Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Yavuz Bio konusunda TYT'de yüksek hızla ilerliyoruz. Gençler, bugünkü konumuz hücre ve organelleri. Hücre ve organelleri içerisinde size hücre zarından bahsedeceğim, hücre teorisinden bahsedeceğim, zarsız organellerden, zarlı organellerden ve bu videoyu izlediğiniz zaman hücreden kesinlikle soru kaçırmayacaksınız. Ama hocam ben anlıyorum, soruya geçince yapamıyorum. Hiç sıkıntı değil. Bundan sonra sizin için hemen arkasından da hücreyle ilgili soru çözümü yapacağım. Yalnız bunları kaçırmamanız için tabii ki beğen tuşu, paylaş tuşu ve abone ol tuşuna beraber basmanızı tavsiye ederim. Peki buyurun gelin sizlerle beraber bugün hücre konusunu inceleyelim. Biliyorsunuz ki hücre dediğimiz şey etrafında böyle bir katman bulunan, böyle yuvarlak olabilir, dikdörtgenimsi olabilir, acayip acayip şekilleri olan yapılar olabilir ama gözle görünmeyen bir şeyden bahsediyoruz. Bunu koruyan yapıyı önce öğrenmemiz lazım. Yani hücre zarını öğrenmemiz lazım. Bakın gençler, hücre zarının yapısına bakın, yerlerini öğrenin. ÖSYM size bunlardan soru sorabilir. Evet, gelin şu sarı olarak gördüğünüz yer fosfolipid tabakası, glikoproteinlerimiz, glikolipidlerimiz var. Ama buna geçmeden önce şunu yapalım. Canlının canlılık özelliği gösteren en küçük birimine biz ne diyeceğiz? Yapısal ve işlevsel birimine hücre diyeceğiz. Çünkü sen yemek yiyorsun, o da yemek yiyor. Sen boşaltım yapıyorsun, o da boşaltım yapıyor. Sen konuşuyorsun, o da yanındakiyle konuşuyor. Sen besleniyorsun, o da besleniyor. Yani sen bireysel olarak ne yapıyorsan senin yapabildiğini yapabilen en küçük yapı birimin hücre oluyor. Ve tüm canlı hücrelerde bulunuyor arkadaşlar hücre zarı. Esnek, ince ve hareketlidir. Hareketli olması zaten onun madde geçirgenliği konusunda avantaj veriyor. Yarı geçirgendir. Dışarıdan gelen her şey içeriye giremez. Belli bir büyüklüğe sahip olan maddeler içeriye girebiliyor. Tabii onu da öyle sürekli kafasına göre giremiyor. Çünkü niye? Madde giriş çıkışını kontrol ediyor. Çünkü bu adam aslında nasıl diyeyim size, seçici geçirgen. Yarı geçirgen ama aynı zamanda seçici geçirgen. İçeride bir sıvınız var. Ona bir sitoplazma sıvısı diyeceğiz. O sitoplazma sıvısının dağılmasını önleyecek. Hücreyi dışarıdan gelen etkilere karşı koruyacak. Ya da işte bir şekil verecek. Onun üzerinde kendine ait bir kimliği olacak. Ve madde alışverişini sağlayacak. Peki yani canlı bir adamdan bahsediyoruz ya. Bunun içeriğinde ne var? İçeriği çoğunluğu protein, sonra yağ, sonra karbonhidrattan oluşur. Hatta bazı canlılarda hücre içine doğru farklılaşınca mezozom yapısını oluşturuyor. Hücre dışına doğru sil, kamçı gibi, yalancı ayak gibi, mikrovillus gibi yapıların oluşumunu sağlıyor arkadaşlar. Peki hücre teorisi ne? Bütün canlılar Hücreden oluşur. Ama onlar tek hücreli varsa ve çok hücrelisi varsa tek hücreli de olabilir diyorsun, çok hücreli de olabilir. O yüzden canlılar ne diyoruz? Hücre veya hücrelerden oluşur diyoruz. Yapısal en küçük birimimiz ve fonksiyonel en küçük birimimiz kim oluyor? Hücre oluyor. Eğer elinde bir hücre varsa o hücre nasıl oluşuyor diye sorarlarsa bir önceki hücrenin bölünmesiyle oluşuyor. Tabii ki gönül isterdi size evrimle ilgili de bilgi vereyim ama maalesef müfredatımız dışı olduğu için ilk hücrenin oluşumuyla ilgili bir şey söyleyemiyoruz. Sadece mevcut hücreler kendisinden önceki hücrelerin bölünmesiyle oluşuyor. İçinde DNA'sı, RNA'sı, kalıtım materyali vardır ve bizim yapım yıkım olaylarımızın tamamı hücre içinde gerçekleşiyor. Bakın arkadaşlar, mesela hücre zarımızın şu yuvarlak ve siyah kuyruklu olan kısmı fosfolipid tabakasıdır. Şurada gömülü proteinleriniz bulunur, mor olanlar. Şurada gördüğünüz baton ekmeğe benzeyen şeyler vardır. Boyna proteinlerimiz vardır. Ondan sonra o boyna proteinlerin açtığı boşluğa por adı verilir. Burada bakın gömülü proteinlere Yavuz Bio'nun Y'si gibi harf almış karbonhidratlar bağlıdır. Bu ikisine birden glikoprotein dersiniz. Efendime söyleyeyim, şurada kolesterol adı verilen özel bir yapı bulunur. Ve karbonhidratlar eğer doğrudan fosfolipid tabakasından çıkıyorsa buna glikolipid dersiniz. Peki bunlar ne işe yarıyor? Gençler, kolesterol sadece hayvan hücrelerinde var. Hücre zarımıza dayanıklık veriyor. Hücre zarının akışkanlığını ve bütünlüğünü sağlıyor. Küçük moleküllerdir bunlar. Ama unutmayın, şu üç madde çok işinize yarayacak. Bir steroid türevi hücre zarına dayanıklık veriyor. Hücre zarının akışkanlığını ve bütünlüğünü koruyor. Fosfolipitler hücre zarının görmüş olduğunuz gibi her iki katmanını oluşturuyor. Buradan solunum gazları ve yağda çözünebilen maddeler alınıyor. Hatta yağ çözen maddeler de buradan geçiyor. Şöyle söyleyeyim size, ondan sonra hareketlilik kazandırıyor ki madde giriş çıkışlarını sağlayabilsin diye ve iki bölümde inceleniyor. Bunun işte şöyle düşünürseniz baş kısmı var ve kuyruk kısmı var. Gençler, eğer bu hareketlilik, baş kısmı, kuyruk kısmı, hocam ben onları bilmiyorum diyorsanız sizin için hemen yukarıya yağlarla ilgili video linki bırakıyorum. Oradan lütfen takip edin etiket olarak. Glikokaliks dediğimiz nedir?
Hücrenin üzerinde bulunan glikoproteinler ve glikolipidlerin oluşturmuş olduğu yapıya glikokaliks adı verilir. Glikokalikslerde bakın protein molekülleri genelde bulunduğu için DNA emriyle üretilir. Hücreye antijenlik kazandırır. Yani hücrenin kimliğini oluşturur. Reseptör görevi olarak görev olur. Çünkü dışarıdan gelen maddeleri tanır, hormonları tanır, seçici geçirgenlik özelliği verir. Mesela birinden bir doku almak istiyorsun. O doku ve organ nakillerinin gerçekleşmesini sağlar. Bunu sağlayabilmesi için de dokudaki hücreleri tanıması gerekir. Hormonları algılar dedik, seçici geçirgenlik dedik. Peki hocam taşıyıcı ve kanal proteinlerimiz nelerdir? Gençler taşıyıcı proteinler su ve suda çözünen maddeleri taşıyor ama taşırken maddenin şeklini alıyor. Kanal proteinleri ise yine su ve suda çözülen maddeleri alıyor. Sadece taşırken maddenin şeklini almadan bir geçit oluşturuyor. O geçitten içeriye giriyor. Peki sitoplazmaya gelelim. Sitoplazma aslında tabii ki hepimizin bildiği yumurta beyazı, yani akı. Yarı akışkan, yarı saydam bir sıvı. Bütün canlı hücrelerde var ama sayısı hücreden hücreye değişkenlik gösterebilir. Kiminde çoktur, kiminde azdır ama olmak zorundadır. Ve en temel olayı organelleri üzerinde taşımasıdır. Gençler bakın, çekirdek öz suyla sitoplazma farkını genellikle buradan ayırıyorlar. Yani organelleri üzerinde taşıyan sitoplazma çekirdek öz suyunda da yok diyorsunuz. Yapısı inorganik ve organik maddeden oluşuyor derken neyi kastediyor? İşte içeriğinde efendime söyleyeyim su var, mineraller var, tuzlar var, organik madde olarak proteinler var, yağlar var, karbon hidratlar var, vitaminler, nükleik asitler falan bulunabiliyor arkadaşlar ya da nükleotitler de bulunabiliyor. İşte bu da bizim sitoplazmamızdı. Peki esas olanımıza gelelim. Organellere. Organelleri 3 sistemde inceliyoruz. Zarsız organeller, tek katlı zara sahip olanlar ve çift katlı zara sahip olanlar. Bugünkü hedefimiz zarsız ve tek katlı zara sahip olanlardan bahsedelim. Zarsız organel. Birincisi ribozom. Görmüş olduğunuz gibi bir büyük alt birim bir de küçük alt birim olarak iki alt birimden oluşuyor. Bütün canlı hücrelerde var. Bunlar birbirinden ayrıyken pasiftir. Aktifleşeceği zaman, görevini yapacağı zaman birleşirler. Burada şöyle söyleyeyim. Tüm canlı hücrelerde bulunur cümlesi yanlış oluyor. Çünkü olgun al yuvarlarda bulunmuyor. Ama bütün canlılarda bulunur cümlesi doğru oluyor.
Şöyle söyleyelim. Alt birimler eskiden büyük alt birime protein yapılı derdik. Küçük alt birime rRNA yapılı derdik. Okul kitabında ise şöyle bir cümle yazar arkadaşlar. Alt birimler protein ve rRNA'dan oluşur. Yani bunları ayırmamış, sadece protein ve rRNA'dan oluşur diye bir cümle kurmuştur. Görevi ise polipeptit ya da diğer bir ismiyle protein sentezlemektir. Yani protein sentezlerken şunu yapıyor. Sayısını bilmediği kadar amino asidi alıyor, birleştirip bir adet protein yapıyor. Artı N-1 kadar da su çıkarıyor. Şimdi su sayısı bağ sayısına eşit olduğu için ribozom peptit bağ sayısını arttırıyor. Amino asitleri kullandığı için hücrenin osmotik basıncını azaltıyor. Birleştirirken ATP harcadığı için hücredeki ATP miktarını azaltıyor. Şimdi asit kullandığı için de hücre pH'ını ne yapıyor? Yükseltiyor. Bu adam nerede bulunabilir? Biraz ondan bahsedelim. Bakın prokaryotlarda sitoplazma üzerinde bulunuyor. Onu söyledik. Ökaryotlarda çekirdeğin sitoplazmaya bakan tarafında olabilir. Mitokondride olabilir. Kloroplastta olabilir. Granüllü ER'de karşımıza çıkacak. Yani ER'nin üzerinde ribozom varsa granüllü ER olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Tabii ki de ökaryotta illaki şeyde de bulunacak. Sitoplazmada da bulunacaktır. İkinci organelimiz sentrozom. Sentrozom zarsız bir organel. Şimdi bu adam şöyle söyleyeyim size gençler. Eğer cümlenin başında ilkel bitki yazmıyorsa, ilkel mantar yazmıyorsa, bitkide bulunur cümlesi yanlış. Mantarda bulunur cümlesi yanlış. Ve hayvanlarda bulunan bir organeldir. Bakın yapısında protein, DNA ve RNA bulunur. Eğer bir şeyin içerisinde DNA protein, RNA protein varsa biz bunlara nükleoprotein yapılı deriz. Bak mesela bir geri dönelim. Ribozomun içinde de ne var? Protein var, RNA var. Dolayısıyla bu da bir nükleoprotein yapılı olmuş oluyor. Hücrede, her hücrede var bir adet. Hayvansal hücrelerde bölünebilen her hücrede diyelim. Bir adet var ama hücre bölünmesi sırasında eşleniyor, sayısını iki katına çıkarıyor. 2 adet sentriyolden oluşuyor. Sentriyollerin biri burada. 9 adet mikrotübülden oluşuyor. Mikrotübüller şöyle düşünün. Her mikrotübülün içerisinde de 3 tane tübülün proteini bulunuyor. Yani toplamda 2 adet sentriyol, 9 adet mikrotübül, 27 adet tübülün proteinden oluşuyor. Peki görevi ne? Görevi iğ ipliklerini oluşturmak gençler. Aynı zamanda bazı canlılarda veya bazı hücrelerde mesela spermde kamçı oluşumu veya bazı işte ne olabilir? Sil oluşumu gibi hücre hareketini sağlayan kısımlarında oluşturabiliyor. Ve içinde tübülin proteini bulunmaktadır. Bunu unutmayın. Şöyle söyleyeyim, kendini eşleyebilen bir organel olduğunu da lütfen unutmayın.
Peki gelelim tek katlı zara sahip organellerden bahsedelim. Bakın yan tarafta çekirdeğimiz var. Çekirdeğimizin etrafında bir kanal sistemi var. Kanal. Ve kanalın bir tanesi böyle noktalı noktalı görünüyor. Bir tanesi de dümdüz görünüyor. İşte bu gördüğünüz aslında endoplazmik retikulumdur. Çekirdek ve hücre zarından kopan parçalardan oluşuyor. Görevi hücre içi madde alışverişini, madde iletimini sağlamak. Aynı zamanda bir baskı uygulanacak olursa bir şekilde mekanik destek sağlamaktır. Vücudumuzdaki asit baz dengesini sağlayan bu adam. Ve bu adama baktığımız zaman üzerinde ribozom varsa granüllü. Ribozom yoksa granülsüz olarak adlandırıyoruz. Granüllü ER lizozom oluşumunda, yani bundan kopan parçalar lizozomun oluşumunda görev alıyor. Hücre dışına atılacak proteinsel maddeler. Mesela insülin, glukagon ya da sindirim enzimlerini burada üretiyorsunuz. Hücre zarı sentezinde de yine ne yapıyor? Görev alıyor, onarımında görev alıyor. Granülsüz olanlar da yağ üretebiliyor. Steroid üretebiliyor hormonlarını. Kas hücrelerinde yine mineral deposunu sağlıyor. Alkolün zehir etkisini alıyor. Zehirli maddelerin zehir etkisini alıyor. Karbonhidrat metabolizmasını düzenliyor. İşte glikozu glikojene, glikojeni glikoza çevirmek gibi. Ve bu da yine organel yapımına katılıyor. Peki gelelim ikinci bir organelimize. Golgi aparatı. Üst üste dizilmiş keseciklerden oluşuyor. Endoplazmik retikulumdan kopan parçalardan oluştu bir. Ve birbirine dikkat ederseniz paralel keseciklerden oluşuyor. Eğer bir şeyde zar varsa iki yerde karşınıza çıkmaz. Biri olgun alyuvardır. Bir de nedir arkadaşlar? Prokaryottur. Bir daha tekrar ediyorum. Eğer bir yerde zar varsa o iki yerde bulunmaz. Olgun alyuvar ve prokaryot. Görevi salgı paketlemesi yapmaktır. Şimdi granüllü ER de aslında granülsüz ER de yağ ve steroid hormonları sentezliyor. Bu arkadaş da sentezliyor. Ama bunun daha çok görevi depo etmesinden bahsederler. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela granülsüz ER'nin içerisinde biz yağ ve steroid hormonları sentezler diyoruz. Genellikle bu arkadaş sentezleyip Golgi'ye verir. Golgi bunun deposundan sorumludur. Ama tabii bir görevi de yine bunu sentezleyebilmektir. Bitkilerde hücre çeperi yapımına katılır ama bakın hücre çeperi sentezlemez. Selüloz sentezlemiyor. Selülozun paketlemesinde görev alıyor.
Hücre bölünmesini ara lameli söyledik. Hücre zarı hücre bölünmesini ara lameli ne dedik? Hücre zarı sentezinde ve onarımında görev alır. Çünkü bu paketleme yapacak. O paketleme ile beraber hücre zarına eklemeler yapacağız. Otomatik olarak hücre zarında ne olacak? Onarılma meydana gelecektir. Glikoprotein, glikolipid, lipoprotein, fosfolipid, reçine, bal, süt, ter bu tarz salgıları oluşturuyor arkadaşlar. Bu tarz salgıları oluşturuyor. Bunu oluşturabilmesi için de ATP harcaması lazım. Hücrenin osmotik basıncını azaltır, turgor basıncını arttırır. Aynı zamanda salgı yapan bezlerde, mesela örnek verecek olursak tükürük bezinde fazla var. Örnek verecek olursak ter bezinde, süt bezinde fazla var. Yani salgı yapan yerlerde pankreasta fazla var. Spermin baş bölgesinde akrozomların oluşmasını sağlıyor ama olgun bir spermde arkadaşlar Golgi yoktur. Yani o spermin baş bölgesindeki enzimleri oluşturup sonra işlevini yitiriyor. Lizozom organeline gelelim. Yine tek katlı zara sahip bir arkadaşımızdır. Yine olgun alyuvarda, prokaryotlarda ve bu sefer bitkilerde bulunmaz. Ama bitkilerde lizozomun görevini yapan bir yapımız var. Onun adı da fitozom adı verilen yapıdır. Şimdi bu adamın görevi sindirim. Yani hücrenin içinde sindirim yapıyor. Tükettiği besin cinsine göre de pH'e etki edebilir. Ne demek istiyorsun hocam? Şöyle düşünün. Protein tüketirsin, amino asit çıkar. Yağ tüketirsin, yağ asidi çıkar. Nişasta tüketirsin, glikoz çıkar. Bakın bu ikisi pH'i düşürüyor ama glikoz pH'e etki etmiyor. Bildiğim bir şey var. Küçük madde ürettiği için hücrenin osmotik basıncını arttırıyor. Hücre içi sindirim yaparken su kullandığı için turgor basıncını azaltıyor. Hidrolizde ATP harcanmadığı için hücredeki ATP miktarına etki etmiyor. Ama yaşlanmış, yıpranmış, işlevi bitmiş hücreleri parçalayan kimdir? Lizozomdur. Buna intihar keseciği diyorlar. Eğer ola ki DNA'nın emriyle veya herhangi bir nedenden dolayı lizozom keseleri parçalanırsa içindeki enzimler hücreye dökülür. Hücre de kendi kendini parçalamaya başlar. Buna otoliz adı verilir. Bakın otofaji başka bir şeydir. Heterofaji başka bir şeydir. Otoliz başka bir şeydir. Otofaji hücre içerisinde bulunan herhangi bir maddenin lizozom tarafından parçalanmasıdır. Yani hücreye ait bir yapının lizozom tarafından parçalanmasıdır. Heterofaji dışarıdan gelen bir şeyin lizozom tarafından parçalanmasıdır. Otoliz ise lizozom keselerinin parçalanıp hücreyi yemesidir.
Başkalaşımda yani metamorfozda görev alır. Bakın elinizin arasında ne yok? Perde yok. Niye? Bunlar kontrollü hücre ölümleridir. Bunları kim sağlar arkadaşlar? Tabii ki de lizozom sağlar. Kime göre sağlar? DNA'nın emrine göre. Tabii ki de bu da organel yapımına katılabilir ama bak şuraya oku ne diyor? Enzim üretmez. Bir daha söyleyeyim. Enzim üretmez. Sadece bulundurur. Enzimler protein yapılı olduğu için ribozomda üretiliyor. Gelelim koful ve peroksizoma. Kofulumuz yine tek katlı zara sahip olduğu için olgun alyuvar ve prokaryotta bulunmaz. Bitki hücresinin yaşını belirliyor. Eğer bitkide küçükse ve çok sayıdaysa genç bitki hücresi diyoruz. Eğer bitkide büyük ve tekse merkezi koful diyoruz ve merkezi koful kelimesini duyarsan bil ki sadece bitkide var. Hücredeki fazla suyu depolayabilir. Atık maddeleri depolayabilir. İşte lila, pembe ve değişik renklerin oluşumunda görev alabilir. Hatta değişik renkler oluşturup böceği kendine çeker, tozlaşmaya yardımcı olur. Hücrenin osmotik basıncını ayarlayabilir işte su ve tuz kullanarak. Besin kofulumuz var, kontraktil kofulumuz var, depo kofulumuz var, sindirim kofulumuz var, salgı kofulu türlerimiz bulunmaktadır. Peki gelelim peroksizoma. Peroksizom arkadaşlar sadece ökaryot hücrelerde bulunan, yine prokaryot ve olgun alyuvarlarda bulunmayan özel bir organeldir. Tek katlı zara sahiptir. Bu adam katalaz enzimi ile H2O2'yi parçalıyor. Yani şu tepkimeyi yapıyor. H2O2 babuş yapıştır katalazı, üzerine H2O artı 1 bölü 2 O2 ekle. Şimdi gördün mü bak, oksijen üretebilen bir organelden bahsediyoruz. Aynı zamanda yeri geldiğinde oksijeni yine tüketebiliyor. Amino asitlerden amino grubunu uzaklaştırıyor. Yani bu olaya deaminasyon denir. Bu tepkimeyi sağlıyor. Yağ asitlerini daha küçük yağ asitlerine parçalayıp mitokondrinin kullanabileceği hale getiriyor. Ve karaciğerde alkolün parçalanmasını sağlayan bir organeldir gençler. Böylelikle neyi bitirdik? Tabii ki de peroksizomu, tek katlı zarları bitirdik. Nasipse bir sonraki videomuzda çift katlı zarlara geçeceğim arkadaşlar. Böylelikle zarlı organelleri de bitirmiş olacağız. Tabii ki kaçırmak istemiyorsanız beğeni tuşuna basın, paylaşın ve abone ol tuşuna basın. Kendinize dikkat ediniz. Kanalımız sizlerle beraber büyümektedir. Ciao.